Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Öncelikle güzel İzmir'imize geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere depremde binalar neden yıkılır, onunla ilgili bilgiler vereceğim. Arkadaşlar aslında deprem öldürmez, bina öldürür. Ama sorunlar sadece demirden, betondan çalmayla sınırlı değil. Ne yazık ki işinin ehli olmayan ustalar da binalara zarar veriyorlar. Kesinlikle zarar verilmemesi gereken binanın karkası dediğimiz iskelet sistemine müdahaleler binanın yıkılmasına neden olmaktadır. İzmir'deki yıkılan binalardan bir tanesinin zemin katındaki dükkanda nargile kafe açmak için iki kolon kesilmiş ve depremde de bu bina yıkılmıştır. Arkadaşlar binanın depremle alakalı olan kısmı şu binada gördüğünüz iskelet kısmıdır. Diğer kısımların depremle dayanıklılık konusunda hiçbir alakası yoktur. Ve binanın da en önemli yeri betonarme kısmıdır. Arkadaşlar şu resimlerde gördüğünüz gibi kirişlerden boruları geçirmek, kirişlerin geldiği yerde veya boruların geldiği yerlerde kolonların üzerinden elektrik borusu, su borusu, bunlar çok tehlikelidir. Özellikle şu gördüğünüz ana kiriş dibinde boruyu adam demirlerin arasından şurada gördüğünüz gibi geçirmiş. Bunlar çok tehlikelidir. Depremde genelde bu tür binalar yıkılıyor. Arkadaşlar binamızı yaparken demirinden betonundan çalıp çalıp da ondan sonra ince kısmına geldiğimiz zaman lüks fayanstır, ondan sonra kapıdır, penceredir. Bunları düşünmeyelim. Binanın en önemli yeri karkas kısmıdır. Para harcayacaksak da kesinlikle karkas kısmına harcayalım. Demirden, betondan kaçmayalım. İncesini her zaman yapabilirsiniz. Ee, yani vakti imkanınız oldukça incesini sürekli yapabilirsiniz. Ama karkas kısmına ömrünüz boyunca hiçbir zaman müdahale edemezsiniz. O yüzden e, bu karkas kısmında çok dikkat edelim. Bu tür şeylere veya dükkan büyütmek için kolon kesmeler veya şunu şöyle yapsaydım işte boru dışarıda iyi gözükmüyor gibi, bunlara dikkat edelim. Gerekirse binamız çirkin gözüksün ama hiçbir e, kolonun veya temelin, betonun geçtiği yeri kırdırmayalım. Çok dikkatli olalım bu konularda.
Arkadaşlar deprem öldürmez, bina öldürür. Kesinlikle binamızın karkas kısmına dokunmuyoruz. Her ne olursa olsun. Hatta bazen benim videolarımda e, bana misal boruları duvarın dışında çıkardın, çirkin gözüküyor, işte niye içine atmadın falan gibi e, eleştiride bulunuyorlar. Ben o yüzden hiçbir kolonun, hatta çoğu binanın bazı binalara gerek duymadıkça baca bile koymamaya çalışıyorum. Çünkü bacalar genelde hep e, kirişin olduğu yerlere denk geliyor. Kirişin olduğu kirişi bölmemek için de eğer bacaya normalde ihtiyaç yoksa, ihtiyaç dışı bir bacaysa bacayı bile koymuyorum. Bu konulara dikkat edelim. Arkadaşlar bu video sadece bir uyarı ikaz videosu olarak görün. Normal videolarımız gelmeye devam edecek. İzmir'e tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gelecek bölümde de çatı maliyeti ve çatı yapımıyla alakalı videomuz gelecek. Bir, bir hafta on gün daha video yayınlamayabilirim. Allah herkese sıcacık mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.